Gün geçmiyor ki barınaklardan içimizi parçalayan bir görüntü daha gelmesin. Bu sefer de kürekle bir can.
Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini. Bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri. Bazen memnun gibi. Hikayem senle başlardı, senle devam etsin.
Onları iyi insanlar olduğumuza inandırmak elimizde. Hadi.
Beni sen inandır.
Önce kalbini, sonra kapılarını aç. Bana göz kulak ol.